İncelir cüzdanlar, tükenir para. Birkaç faturada düşer hep dara. Sofrada kıtlık var, gönülde yara. Et bulsa yemeden saklar emekli, bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Ufkunu güneşli, gayretli tutar. Sabaha market var, şükürle yatar. Her sözü dinler de sanma ki yutar. Önüne çıkmayın, oklar emekli, bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Hep çile, hep hüzün, başında kardır. Yokluk çekilmez bir ateşli hardır. Masum bakar yine umudu vardır. Dilini, sözünü kırklar emekli, bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Komşuda düğün var, hediye nerede? Kuyumcu yolunda düşülür derde. Altın yine çıkmış durduğu yerde. Kim gelse söylenir, haklar emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Promosyon bu yıl kaça çıkacak? Hesaplara ne gün nasıl akacak? Bu maaş bizlere nasıl bakacak? Hayallere umut yükler emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Anasından hasta haberi gelir. Damat kızı kovmuş, kız geri gelir. Çile bitti derken beteri gelir. Derdine dertleri ekler emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli.
Maaşı tükenir, ek iş aranır. Gazete küpürü bir bir taranır. Siyasetçi bilmem kime yaranır. Bu ha bugün ha yarın bekler emekli, bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Gün olur hastane yolunda koşar. Her vakti hüzünlü kederle yaşar. İçindeki ağrı dışarı taşar. Göğsünün ortası tekler emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. İsmail'im küstüm şu orta yaşa. Maaş yetmez oldu sofrada aşa. Hele dönüp bakın çatılan kaşa, isyanına zemin yoklar emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Komşuda düğün var, hediye nerede? Kuyumcu yolunda düşülür derde. Altın yine çıkmış durduğu yerde, kim gelse söylenir, haklar emekli. Bugün dünden daha beter emekli. Bugün dünden daha beter emekli.